Bir sen miydin yoksa bana iyi gelen, hala kapanmamış yaram? Bir sen miydin yoksa? Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere Bu Yüzden şarkısının e, gitar ders videosunu göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar şarkımızın akorlarına gelirsek, şarkıda kullanacağım akorlar şarkının gerçek akorları, yani orijinal akorlar olacak. Şarkıda toplamda beş tane akor var. İlk akorumuz E M akoru. Ben zaten ekrana nasıl basıldığını yansıtacağım. İkinci akorumuz A M akoru. Şu şekilde. Bunlar zaten sizin bildiğiniz akorlar. Üçüncü akorumuz direkt A M'desiniz. Yüzük parmağınızı böyle yapıyorsunuz. C akoru. Dördüncü akorumuz D akoru. Şu şekilde. Son akorumuz bareli bir akor olacak. E, fakat onu basmak, e, basamıyorsanız basmak zorunda değilsiniz. B M akoru arkadaşlar. Çoğunu zaten biliyordur. Şu şekilde. Ben zaten bunun da basımını ekrana yansıtırım. Eğer bunu basamazsanız, bara basamıyorsanız bunun şarkıda bu akorun geçtiği yerlerde D akorunu basabilirsiniz. Yani böyle çok sırıtmaz, zaten sesleri alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şarkımızın ritmine geleceğiz. Ee, bu göstereceğim ritmi ben daha önceki videolarımda zaten göstermiştim. Fakat yine şarkıda ee, şunu yapacağız. Hani yapıyorduk ya, işte iki tane akorda, iki tane akora bir tane ritim sığdırıyorduk. Yine aynı onu yapacağız. Biraz zorlayabilir ama ben zaten üstte e, kart koyarım. O şekilde yaptığım başka bir ders videosunu. O videoları izleyip daha çok pekiştirebilirsiniz. İlk önce ritmimizin tamamını göstereceğim. Şu şekilde. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, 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 yukarı.
Bu arada bu şarkının yaklaşık olarak orijinal ritmi diyebiliriz. Şarkıda bu ritim geçiyor. Sadece ufak tefek oynamalar var. Onun dışında şarkının kalıbı bu yani. Metronomu bu şekilde ilerliyor. Şimdi arkadaşlar ben şarkı elimden geldiğince bir çalmaya çalışacağım. İlk önce kendim bir çalayım söyleyeyim. Daha sonrasında sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Ben çok çalamazsam söylemezsem kusura bakmayın. Siz benden öğrenip daha güzel şekilde çalar söylersiniz, paylaşırsınız. İlk önce şarkıya başlıyoruz. Örttüm gecenin üstünü sen uyurken, kokladım sabahı en saf yerinden. Bir sen miydin yoksa bana iyi gelen, hala kapanmamış yaram. Bir sen miydin yoksa bana her şeyi veren, hala yok beni anlayan. Bu yüzden aramadım kimseyi, yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi. Bu yüzden aramadım kimseyi, yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi. Arkadaşlar umarım söyleyebilmişimdir. Bazı yerlerde böyle acele ettim falan. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar şarkımızın çalımına geçersek gördüğünüz gibi şarkıyı baştan sona kadar ritimle çalıyoruz. Ve sürekli aynı e, şekilde ilerliyor. Nasıl yani? İlk önce şunu yapıyorsunuz. Bakın. Örttüm. Bakın e, ritmi ben size göstermiştim. O ritmi ilk önce bir çalın. Daha sonrasında arkadaşlar iki kere aşağı vuruş yapıyorsunuz ya bakın. Yukarı vuruşunu vururken akor değişiyorsunuz. Bu hep böyle ilerliyor. E, şu an göstereceğim yerde de şarkının başında da böyle ilerliyor. Şarkının ortasında da bu şekilde oluyor. İlk önce iki aşağı vuruşunda vuruyorsunuz. Yukarı vuruşuna geçerken akor değişiyorsunuz. Yani şu şekilde oluyor. Örttüm, örttüm gecenin üstünü sen uyurken. Sonrasında mesela bakın E M ile başladık. Sonra iki tane aşağı vurduk. C'ye geçtik. C'deyken ritmimizi tamamlıyoruz. Daha sonrasında da tekrardan E M'ye geçiyoruz. Orada da bir tane ritim atıyoruz. Sonra tekrar ikinci satıra geçtik. Zaten akorları ve sözleri görüyorsunuz. Orada da aynı şekilde. Kokladım sabahı en saf yerinden.
Bunu yapıyorsunuz. Daha sonrasında orta orta bölüme geçiyoruz. İlk önce şu şekilde bir tane vuruş yapıyorsunuz. Bir sen, bakın. Bir sen miydin yoksa? Bakın ne yaptık? Bir yukarı vuruşunda D akoruna geçtik. Burada da kapandı sözler. Bir sen miydin yoksa bana her şey derken bakın ne yaptık yani? C ile başladık. E, yukarı vuruşundayken D'ye geçtik. Daha sonrasında D'deyken ritmimizi tamamladık. B M'ye geçtik. Orada da iki kere aşağı vurduk. Yukarı vuruşundayken A M'ye geçtik. A M'de ritmimizi tamamladık. Daha sonrasında C'ye geçiyoruz. Bir sen miydin yoksa bana her şeyi veren, hala yok beni anlayan. Bu şekilde. Daha sonrasında nakarata geçiyorsunuz. E M'deyken zaten orada bir bağ var bakın. Beni anlayan. Bu yüzden aramadım kimseyi, yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi. Bu yüzden aramadım kimseyi, yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi. Nakaratta arkadaşlar her akorda bir tane ritim atıyorsunuz. Zaten ortada gösterdiğim gibi de ortada da ne yapıyorsunuz yani C'deyken iki kere aşağı vurdunuz. Yukarı vuruşuna geçtiğiniz zaman zaten şu an ritim yazıyor ekranda. Yukarı vuruşuna geçtiğiniz zaman akor değişiyorsunuz. Ee, ikinci akora geçtiğinizde ritmi tamamlıyorsunuz. Sonra tekrardan akorda iki kere aşağı vuruyorsunuz. Yukarı vuruşunda diğer akora geçiyorsunuz. Geçtiğiniz ikinci akorda ritmi tamamlayıp sonra diğer akora geçiyorsunuz. Umarım anlatabilmişimdir. Anla-, anlatamadıysam e, yorumlarda yazabilirsiniz. Oradan sizlere destek olurum. Olmadı Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Oradan da size gerekli desteği sağlarım. Arkadaşlar şarkıda gösterebileceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, yaklaşık bir on beş yirmi günden beri video atamıyorum. Çünkü hastaydım. Daha yeni iyileştim. Bundan sonra videolar e, daha sık gelmeye başlayacak umarım. Bunun gibi böyle pratik dersler, buna benzer şarkılar sürekli olarak gelecek. Takipte kalın, takip ettirin, paylaşın. E, videoyu da beğenirseniz sevinirim. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.